Herkese merhaba. Bir önceki videomda bu yeni doğan tulumu yapmıştık. Şimdi bu tulumun arka tarafa dikilecek olan kurdelasını yapacağız. Şimdi ona başlayalım. Yine aynı ipi kullanacağım. Yani Nako Paris Çağla yeşili rengini kullanacağım. Şiş olarak da 8 numara şiş. 7, 8, 9, yani çok büyük fark etmez. Ben 8 numara kullanıyorum. Bir de eğer hani tasarım yapmak istiyorum, kurdelayı süslemek istiyorum diyorsanız ona göre boncuk alabilirsiniz ya da farklı renk tonlarında ipler kullanabilirsiniz. Onlar sizin tercihinize kalmış. Şimdi başlayalım dilerseniz. Bir ilmekle başlayacağız. Bir tane ilmek oluşturuyoruz. Şimdi bunu açılmaması için şöyle tutuyorum ve döndürüyorum şişimi. Ters örerek başlayacağım. Bu sırada ters örüyorum. Şöyle. Bir tane ters örerek bunu sabitlemiş oldum. Yani artık sökülmeyecek. Şöyle. Artırma yaparken her zaman kenar ilmeklerden bir tane sonra ve bir tane önce olacak şekilde arttırma yapacağız. Tabii bu sırada biraz farklı olacak. İkinci sıramızda şöyle arttırma yapacağız. Sağdaki şişimize bir tane ilmek alıyoruz. Burayı tekrar göstereyim. Şöyle doluyoruz. Şişimizi takıp çekiyoruz. Sağdaki şişimize bir tane ilmek aldık. Ortadaki ilmeğimizi örüyoruz. Çünkü bu artık ortadaki ilmek olacak. Bir tane de onun sol tarafına ilmek alıyoruz. Şimdi 3 tane ilmeğimiz oldu. Şimdi çeviriyoruz. Ters sıradayız. Düz sırada arttırma yaptık. Terste örüyoruz bunları. 1 2 3.
Ön yüzünü çevirdim şimdi. Düz taraftayız. Bundan sonra artık kenar ilmekleri boş alabilirsiniz. Yani örmeden geçirebilirsiniz karşı şişe. Şimdi bu kenar ilmeği alıyoruz. Peşinden arttırma yapıyoruz. Bir tane ilmeğimizi örüyoruz. Kenar ilmeğin öncesinde yine bir daha arttırma yapıyoruz. Ve kenar ilmeğimizi örüyoruz. Bu şekilde. Ters taraflarda kesinlikle arttırma yapmadan hepsini örüyoruz. Çevirdim ön tarafa. 5 tane ilmeğimiz var. Kenar ilmeği aldım. Bir tane kenar ilmekten sonra arttırdım. Ortadaki ilmekleri örüyoruz. Bir tane kenar ilmekten önce tekrar arttırdım ve ördüm. Böyle böyle artıyor bakın. Ne zamana kadar arttırma yapacağım? Şişimde toplamda 13 ilmek olana kadar arttırma yapacağım. Tekrar tersi öreyim. Ne yapıyorduk ters sırada? Arttırma yapmadan hepsini ters bir şekilde örüyorduk. Evet. Tekrar düz sıradayız. Kenar ilmeğimi boşaldım. Bir tane arttırdım. Ortadakileri ördüm düz bir şekilde.
Kenar ilmeğin öncesinde bir tane daha arttırıyorum. Ve kenar ilmeğimi örüyorum. Evet, bu şekilde ilerleyeceğiz. 13 ilmek olduğunda arttırmayı bırakıyoruz. Evet, ben 13 tane ilmek olana kadar ördüm. Gördüğünüz gibi kurdelanın uç kısmındaki üçgen çok güzel şekilde oluştu. Şimdi bundan sonrasını ne kadar büyüklükte kurdela istiyorsanız o kadar öreceksiniz. Bundan sonra arttırma yapacağız. Dümdüz öreceğiz. Yani arka sırayı ters, ön tarafı düz olacak şekilde hiç arttırma yapmadan istediğiniz uzunlukta öreceksiniz. Ben örüp ondan sonra size kaç santimetre ördüğümü göstereceğim. Şimdi nasıl ördüğümü bir iki sıra göstereyim. Bakın, normalde kenar ilmekten sonra arttırma yapıyorduk. Arttırma yapmadan düz bir şekilde örüyoruz. Ben bu şekilde hani parmağıma dolayarak örüyorum. Siz kendi stilinizde örebilirsiniz. Orada hiç problem yok. Bu şekilde daha hızlı ördüğüm için ben bu yöntemi kullanıyorum. Size de tavsiye ederim yani. Elinizi alıştırabilirseniz gerçekten hızlı örülüyor. Tabii şimdi ben kameradan bakarak ördüğüm için yine de çok hızlı değil. Ters sıraya geçtim. Zaten normalde de ters sırada hiçbir şekilde arttırma yapmıyorduk. Burayı da böyle dümdüz örüyorum. Evet, bakın kenarlardan artık dümdüz çıkmaya başladık. Bu arada şu kenarlardaki bollukları çok problem yapmayın. Çünkü ördükçe bu kenarlar biraz içeri doğru kıvrılacak. O kenardaki boşluklar gözükmeyecek zaten. Şimdi ben örüp geliyorum. Size kaç santimetre ördüğümü söyleyeceğim. Toplam uzunluğu 36 santimetre diyebiliriz. Şöyle bir düzelteyim. Evet, 36 santimetre civarında. Şimdi 36 santimetreye ulaştığımızda artık kesmeye başlıyoruz. Ama <laughs> muhabbet kuşum var da o geldi. Eğer sesini duyduysanız. <laughs> Ama diyorsanız ki kurdelayı daha büyük yapmak istiyorum. O zaman bu aradaki, yani eksiltmeye başlamadan önceki alanı daha uzun tutabilirsiniz. O tamamen sizin tercihinize kalmış. Şimdi Eksiltmeye başlayalım. Yine kenarlardan eksiltme yapacağız. Buradan hep bir bir yapacağız bu arada eksiltmelerimizi. Buradan ikisini bir örüyorum. İlk kesmemi yapıyorum. Her sıra başında bir kesme yapacağız. Kesinlikle sıra sonlarında kesme yapmıyoruz. Sırayı bitiriyoruz, sonra kesmemizi yapıyoruz. Sıramı bitiriyorum. Çeviriyorum. Sıranın başında ters bir şekilde tekrar kesme yapıyorum. Bu kurdela yapılışını birçok yerde kullanabilirsiniz. Toka yapabilirsiniz. Elbiselerin işte arka kısmına, bel kısmına yapabilirsiniz. Romper diyorum ben, işte tuluma ekliyorum. Videonun sonunda da göreceksiniz. Tulumlara, bebek tulumlarına ekleyebilirsiniz. Hırkalara, her şeye ekleyebilirsiniz. Çok güzel duruyor gerçekten. Şimdi sıra başında tekrar bir kesme daha yapacağız. Şu ana kadar 3 kere kesme yaptım. Yani elimde 10 tane ilmeğin kalmış olması gerekiyor. Bir sayalım. 2, 4, 6, 8, 10. Evet, 2 tane buradan kestim. Bir tane buradan kestim. Şimdi yine ters sırada kesme yapacağım. Ne zamana kadar kesme yapacağız? Elimizde bir ilmek kalana kadar kesmelerimize devam edeceğiz. Şöyle ters sıradan da keseyim. Ben son ilmeğim kalana kadar kesip geliyorum. Son 3 ilmeğim kaldı, görüyorsunuz. Bir tane olana kadar kesmeye devam edecektik. Şimdi bir kere keselim. Bir tane örüyoruz. Terse çeviriyoruz.
İki tane kaldığı için ikisini tek örüp kesiyoruz. Ve son bir ilmeğimiz kaldı artık. Burada ne yapacağız? İpimizi kesiyoruz. Birazcık uzun bıraktım ki daha sonra bu ipi arkada saklayacağız, düğüm atacağız. Bunun içinden geçiriyorum ipimi ve sıkıştırıyorum. Bakın buradaki üçgende oluşmuş oldu. Böyle. Şimdi dikme işlemine başlayabiliriz. Arttırmanın ve azaltmanın bittiği noktalar burası. Şimdi şu şekilde şöyle karşıya doğru dikeceğiz. Şimdi geldik kurdelanın üst kısmına. Şuradan da bir dikiş atacağız. Şu şekilde. Ondan sonra da şu bölgeye dikeceğiz. Şöyle. Şimdi şurayı dikiyoruz.
Dikme işlemini bitirdim. Şimdi son ipimi kesmedim. İnci detaylarıyla süsleyeceğim. İpime 9 tane 4 ya da 6 milimetre olması lazım. Minik inciler dizdim. Bunu bu şekilde böyle bir kere dolayacağım. Evet. Sonra da tulumuma dikeceğim bu şekilde. Evet, kurdelamın dikme işlemini de bitirdim. Gördüğünüz gibi çok hoş, şık bir tulum oldu. Ben bu tulumun yapılışını videonun altına ekleyeceğim. Aynı zamanda takımın tacı da var. Onu da ekleyeceğim linkin altına. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğeni tıklayın ve aynı zamanda abone olursanız da çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.